Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yıldız anahtarlık çalışması yapacağız. Ben 8 mm ahşap boncuk kullanarak yaptım. İlk önce malzemelerimizi sayalım. 1 adet iğnemiz, 0.3 veya 0.4 mm esnemeyen misina, makas veya kesme aparatımız, bir anahtarlığa yetecek kadar 25 adet ahşap boncuğumuz, 1 adet anahtarlık zincirimiz ve üçgen bağlantı aparatımız. İlk önce misinamızı 25-30 santim olacak şekilde kesiyoruz. Misinamıza ilk sıra için 10 adet boncuk geçiriyoruz. Sonra bağlıyoruz. Bu şekilde bağlantıları 2 veya 3 kere bağlarsanız misinanız açılma yapmayacaktır. Misinamızı iğnemizden geçiriyoruz, bağlıyoruz. İkinci sıramız için 2 adet boncuğumuzu misinamızdan geçiriyoruz. Birinciden değil, ikinciden batıyoruz. 2 adet boncuğumuzu iğnemizden geçiriyoruz. Aynı şekilde birinciden değil, ikinciden batıyoruz. 2 adet boncuğumuzu alıyoruz. Birinciden değil, ikinciden batıyoruz.
2 adet boncuğumuzu alıyoruz. Birinciden değil ikinciden batıyoruz. Bu işlemi ikinci sıra için 5 defa tekrarlıyoruz. İkinci sıranın sonunda birinciden değil ikinciden ve üst sıraya çıkmak için ikinci ve buradan batırıyoruz. Son sıra için bir adet boncuğumuzu iğnemizden geçiriyoruz. Buradan, buradan ve buradan batıyoruz. Bir adet boncuğumuzu alıyoruz. Buradan, buradan ve buradan batıyoruz. Bir adet boncuğumuzu alıyoruz. Buradan, buradan ve buradan batıyoruz. Bir adet boncuğumuzu alıyoruz. Buradan, buradan ve buradan batıyoruz. Son olarak bir adet boncuğumuzu alıyoruz. Buradan ve buradan batıyoruz ve ilk bağlama yaptığımız noktaya ulaşıyoruz. Sonra tekrar 2 veya 3 defa misinamızı bağlıyoruz. Fazlalık misinamızı kesiyoruz. Yıldızımızı oluşturduk. Şimdi anahtarlık zincirimizi takacağız. Zincirimizi alıyoruz. Üçgen bağlantı aparatımızı zincirimizin en alt kısmından geçiriyoruz. Rastgele bir boncuğumuzdan geçirip pense yardımıyla sıkıştırıyoruz.
Çok şık bir anahtarlık modeli. Söz, nişan, düğün, sünnet düğünü, doğum günü gibi özel günlerde hediyelik, dağıtmalık, gündelik hayatta rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık bir anahtarlık modeli. Bizim severek devamlı yaptığımız bir model. Daha fazla bu tarz videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dileriz.